AK Parti'nin e, mevcut başkanlarını koruma e, yoluna gittiğini görüyoruz, yani bütün illeri ele aldığımızda. Bu da e, mevcut belediye başkanlarının ya da belediye başkanlığı için aday olan arkadaşlar arasında bir seçim yapılınca belli bazı kriterler mevcut tabii ki bununla ilgili. Bu kriterleri AK Parti'nin şunu baz aldığını çok rahat söyleyebiliyoruz. Çünkü e, açıklanan illerde, açıklanan büyük şehirlerde ya da açıklanan ilçelerde bunu net bir şekilde görebiliyoruz. O kriterlerden en önemli olanı şu: e, liyakat, tecrübe, ondan sonra e, geçmiş. Çünkü adayın geçmişi bu konuda çok önemli. Adayın kendi aday tarafından seçmen tan- tanıyor mu tanımıyor mu yani e, adayı kendisini tanıtma yoluna mı gidecek, projelerini mi anlatacak ve bir başarı elde edebilecek mi? E, mevzularını geçen e, adayları e, mümkün mertebe aday olarak gösteriyorlar. Bir de tabii ki en önemli kısım, seçim olduktan sonra kazanacak olan adayın hiçbir şekilde zaman kaybetmeden bir an önce işe koyulması için belediyeye yabancı olmayan birinin belediye başkanı adayı olarak gösterilmesi gerekiyor. Çünkü e, iki bin on dokuzdan günümüze çok fazla bir e, zaman kaybı mevcut. Bu zaman kaybında neyden kaynaklı? Yaşadığımız bütün sıkıntılar e, bu seçim döneminin içerisine geldi. Dünyada yaşanan küresel sıkıntılar, savaşlar, e, ülkemizde boy gösteren ve bütün dünyada boy gösteren Covid belası, ondan sonra altı, altı, altı Şubat depreminin e, işte dünyadaki en büyük felaketlerden biri oluyor olması, bütün illerin, ilçelerin oraya yoğunluk olarak çalışması, kendi il ve ilçelerine daha fazla zaman ayıramaması bu e, kentler açısından biraz zaman kaybına sebebiyet verdi. Onun için AK Parti'nin seçim günü, yani seçim gününden bir sonraki gün seçilecek olan başkan hiçbir şekilde zaman kaybetmeden anında göreve başlaması, projelerini hayata geçirmesi ve özellikle e, takip edilme konusunda iyi bir enerjiye sahip olan başkanları e, bakıyorsunuz e, yerini korudu. Bir, bunun, bunun için e, çok güçlü bir şekilde söylüyoruz. Çünkü açıklanan büyük şehirlerin belediye başkan adaylarına bakıldığında genelde ilçe belediyesinde başarı elde etmiş, kendisini ispatlamış ve bu işin ehli olduğunu gösterebilecek projelere imza atmış şahısların belediye başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanlığı için aday yapıldığını görüyoruz. Ya da e, il için daha önce ilçede belediye başkanlığı yapmış ve il için belediye başkanı olarak e, göreve başlayacak ve aday olacak arkadaşları seçildiğini görüyoruz. Bu da bize bu da bize şunu gösterdi, yani net olarak az önce de söylediğim gibi kesinlikle bu adayların bu kenti daha ileriye taşıyabilecek bir kabiliyete sahip olmasıdır. Çünkü iki bin on dokuzdan günümüze biz şunu çok net bir şekilde görüyoruz. Şimdi aslında yirmi yıldır biz bunu görüyorduk ama iki bin on dokuz burada kırılma noktası oldu İstanbul ve Ankara açısından.